Ben Mertcan. MFG Gamers'ın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle şehir yapımını oynayacağız. Giriyoruz. Yani Emre'ler gelecek. Furkan burada. Üçlü vlog çekeceğiz. Horlamadan camiye minare yaptım. Gittin başkan yandı. Alır boynu bükün. Bu video çok kısa olacak arkadaşlar. Emre'ye şey yapacağım. Arsa ayarlayacağım. Multiplayer oynarız yani onunla birlikte. O yüzden arsa ayarlayacağım. O alanı kullanabilecek sadece. Kaç küp olacağını bilmiyorum. 50 metrekare arsa. Yanımda ufak yeğenim var. Gel lan buraya.
Evet lan.
Gel lan. Gel lan. Dediğim Yusuf var. Ona da kanal kuracağım lan. Onu da takip edin.
Arkadaşlar ben Karbon Türkiye'nin videosunu çekeceğim.
İyi aferin. Sessiz ol şimdi. Çok konuştun. Hadi yerde gel diye. Kapa kapıyı gel. 1 2 3 bakayım.
Ne oldu dayı?
1 sessiz ol. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 mi oluyor? Bakarız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 mı olmuş?
17 olmuş.
16 lan. Diğerini saymıyorsun. Sen nasıl YouTuber olacaksın?
Diğerini niye saymıyormuşum?
2. Diğeri çünkü yana doğru. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15.
Ha dedi.
Köylü. Biraz sessiz olun. Konuşmayın yani siz ya.
Evet tamam. Kim ha diyor?
Köylü sus sen sus. Çarparım bir tane ama. Gündüz oldu. Oo, çok da büyük oldu. Çok da büyük. Ana köylü orada. Kaçmış. Köylü değil lan onlar şehirli. Şehir yapımı oynuyor çünkü. 3 4 5. Buradan 5 geldik. Oradan da yiyeceksin. 1 2 3 4 4 5 6. Buradan da 6 7 8.
Kapı nerede?
Buraya koyacağım kanka. Sen bir kapat yanını. Kapı da bu renkten olsun. Çok şekil oldu. O Emre'nin oğlu da bayağı büyük oldu lan.
İçinde de köylü var değil mi?
Bahçe falan da yapar belki.
İçinde de köylü var.
Ya sus. Ama biz Burak abi oda yaptık. Gir. Ne zaman gireceğiz? Resepsiyon. Kitaplık vardı gördüyseniz, görmediyseniz de aa. Bak kitaplık bu. Sadece Burak abinin odasını göstereceğim çünkü değerli dekorasyonu yapmadık. Giriyorum. Aha girdim. Aha da bura. Böyle çiçekler çiçekler yaptım. Yerin dibine gömülü yatıyor Burak abi. Burak abi. Burak abi. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Burayı biliyorsunuz zaten. Yemekhane. Yemekhanemiz de burada. Yemeklerini burada yiyorlar. Burak abi falan. Adamsı. Bir hayırdır lan ye demedi bizim için eksikti. Otel böyle gözüküyor. Oo, bir şey unuttuk biz. Çok fena unuttuk. Çok. Biz buranın şeyini ne yapmadık içini. Dışını yaptık. İçini oy verdik.
Üst katın camlarını yapsam bile yeter.
Koyacağım ne güzel.
Şuraya bir tane kırık. Bir tane de buradan kırık. Bir tane daha hadi buradan. Hadi bir de buradan kırık. Burayı komple böyle mi yapsam, böyle açık mı yapsam ya? Ne yapsam ya? Beyler çok güzel bir fikir geldi. Çok daha güzel olacak. Buralardan böyle merdiven koyak. Buraya da koyarız da yine birkaç masa. Buradan mesela çıksınlar. Ha buralara çit koyalım böyle. Buradan etrafı izleye izleye mışıl mışıl. Mışıl mışıl dedim ya, pardon. Etrafı izleyerek şey yapsınlar.
Şey.
Keyif yapsınlar. Şey mi? Tövbe estağfurullah ya.
Sen dedin mi?
Ben o anlamda demedim. Yusuf. Çünkü patla hatırladın mı?
Sıkı.
Anlat bakalım arkadaşlara. Çünkü patlak ne?
<laughs>
Kim? Hangi oyun?
Polis.
Hangi oyundaki polis?
GTA'da bir tane sıkı patlak yaptım ben.
Vice City'de mi?
<laughs> Vayse.
Kanka. Hani
Ne?
sana kanal kuracağım ya.
He.
İşte o zaman sizin bilgisayardan ben bu kanala video çekeceğim ha.
Bir şey soracağım. Sonra bana da Minecraft yüksesene. Sildin ya.
Bunu yükleyeyim.
He?
Orijinalini yükleriz. Abi ne kadar tatlı oldu. Ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı olduk ya da. Şu cami biraz kötü oldu ya. Niye olduğunu da biliyorum öyle. Bir tane boşluk, bir tane üstten, bir tane oradan. Doğru mu? Doğru mu? İnce cam doğru mu? Sarı yün. Şimdi güzel göstereceğim ben. Sarı gel la. La gel la. Burak abi demedi bizim için. Biz diyelim o zaman. Haydi la ye. Bugün düzenleme yaptık şeyde. Yeri Evet. Belki. Yeri.
Ben seni sevdim dünyada bildirdim. Aa, yanlış yere koyduk ya. Lan ben ne hep böyle yapıyorum ya.
Simgerisini bulamıyorum.
Şimdi bir yeşil bir de cam bulacağız. Ah, cam burada. Ya yeşile kadar girene kadar.
Cam cam. Cam cam cam.
Yeşil. Bu yeşil miydi? Kapalı yeşil. Ha. Hep hata üstüne hata. Ben niye hatalı bir YouTuber'ım? Can gel lan buraya. Ben de diyorum niye güzel gözükmüyor? Vay kardeşim benim. Bir hata yapmışık biz. Böyle güzel gözükmüyor çünkü. Bir tane kapı var kardeşim. Şuradan bize bir kapı ver. Güzel oldu mu la?
Oh. Oldu.
Minaresi şekil. Bir ezan okuyalım mı? Daha geçmiyorum şu anda. Sonra kardeş lan yavşak. Sen dinimize dalga mı geçiyorsun lan yavşak derseniz sizi yavşatırım ha. Çıkalım şöyle. Aa sen nerede büyüdün lan? Şumuz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sanki kurban kesiyorum oğlum. Tövbe tövbe. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Köylü namaz.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Emre.
Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle selah. Hayyâle selah. Hayyâlel felah. Hayyâlel felah. Kad kâmet selah. Ay karıştırdım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ah, yaptım. Ezan okudum. Oh, dinden çıkmadım. Aha girdim. Ah, düşmedim. Fuadi acama fa. Fin fin. Fin fa fa. Fan fin fan. Geleceğim ben. Bu cama geleceğim ben. Var mı? Var mı bir itirazınız? Vah. Ah, ben hocama girerim. Girdim. Bir sürü cam vardı. Onu da bir gireyim. Buna biraz girmekten tırsıyorum, beni öldürür. Ya. Dikerim böyle işi ya. Dikerim ama. Küfran. Biz artık kanalda küfür etmiyoruz. İmanlı çocuklarız biz. Vazgeçtim, ben gidiyorum. Küstüm ya, ben gidiyorum, şehri terk edeyim. İlk buyum sonra kanka. Küstüm sen. Camiye bakarak yatıyoruz. Tüm Allah. Nerede o tabela? Ah, alamadım. Neyse arkadaşlar. Bir kodum öldü la. Bu neymiş la? Bu nedir la? Nedir la bu? Bu çilenler nedir nedir nedir? Satılık 15 küp varsa 28.
15 küpe altın diyor. Olsun, 15 küpe altın versin. Vay kardeşim, bu çileler nedir lan, nedir? Aa, yemişler. Vay Burak abi, şuradan pasta mı aldın sen? Adamın dibisin be Burak abi. Bir pasta almış. Ne bakıyorsunuz lan? Ben size tepeden bakarım her zaman. Ha şimdi bak. Şimdi bak. Onu da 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 bak. Boş kalsın burası. Herkese beleş. Ben şu aradan ne geçiyorum? Ben zayıfım. Gerçekte her ne kadar olmasam da. Gerçekte de zayıfım diye kendimi avutuyorum. Şu anda göbeğimi doğru tutuyorum. Telefon kırılacak. Nefesimi tutuyorum. Hop, bir bıraktım. Telefon. Biz izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayınız. Şu an söyleyemiyorum. Abone olun lan işte. Allah Allah, her videoda uzun uzun konuşuyorum. Abone olmazsanız kafanızı kırarım. Abone olun lan. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayınız. Bırak oyunu. Replikleri.